Omurga tümörlerinin günümüzde görülme sıklığı çok azdır. Omurga tümörleri omurga kemiğini tutan tümörlerdir. Bunlar omurga kemiğini tutarak omuriliğe baskı yapabilirler ve bunun sonucunda hastada bacaklarda ya da bulunduğu yere göre kollarda güçsüzlüğe neden olabilir. Omurga tümörlerinin en önemli belirtisi ağrıdır. Özellikle ileri yaşlarda sırt, boyun, bel ağrıları çok önemsenmelidir. Eğer hasta bir kanser tedavisi görüyorsa omurgasının üzerinde oluşan ağrılar çok önemli olmaktadır. Çünkü kanserin en çok sevdiği kemik omurga kemikleridir. Sıklıkla buraya sıçrayabilir. Bundan dolayı hastaların bel, boyun, sırt ağrıları çok önemsenmelidir. Omurga tümörlerinde bazen acil olarak hastanın ameliyata girmesi gerekir. Eğer hastada bacaklarda veya kollarda ani gelişen bir güçsüzlük oluşmuşsa hasta acilen ameliyata girmelidir. Aksi takdirde bu güçsüzlük ilerleyerek hastalığı yatalak hale getirebilir. Omurga tümörü ameliyatlarında omurgadaki tümör çıkarıldıktan sonra omurgayı güçlendirmek için implant ihtiyacı doğar. Bu nedenle bu ameliyatlar çoğunlukla implantlı yapılan ameliyatlardır. Omurga tümörleri bazıları iyi huyludur, bazıları kötü huyludur. Kötü huylu olduğunda hastalar ameliyat sonrası radyoterapi ve kemoterapi görmektedir. İyi huylu olan tümörlerde ise mutlak suretle hastalar yakın takip edilerek tekrar edilip edilmemesi kontrol edilmelidir.